Güzel tarafı bu. Yatıştırıcıyı iç kulağı etkilemeyecek şekilde ayarladım. Bu yolla ne kadar derin uyursan uyu, düşüşü tam hissedecek.
Ha, evet Bay Saito ama sorun şu ki benimkindeyiz. Benim hatam değildi. Yüzünü halıya gömeceğini bilemezdim, değil mi?
Çeşitli politik dürtüler, anti-monopolist gibi yaklaşımlar söz konusu. Bunu anlayabiliyor musun? Bunlar da kişinin temel yargılarına kalmış şeyler. Bu nedenle işe en temelden başlaman gerek.
Alternatif bir vasiyet. Sen istersen diğerini iptal edecek bir şey. Bu vasiyetle bütün şirketler resmen ayrılacak ve bu bütün imparatorluğunun sonu olacak.
Senden de iyi biri var. Ariadne? Senden Bay Cobb'la tanışmanı istiyorum.
Anlamı, kendi evimdeki halının üzerinde değilim. Şöhretinizin hakkını verdiniz Bay Cobb. Ben hala rüyadayım.
Müzik beni uyaracak. Minibüs köprü bariyerine çarptığında hata olmamalı. Böylece eş zamanlı bir dürtme yaratabiliriz. Eğer erken olursa uyanamayız. Geç kalırsa?
Sanırım hep rüyalardaki boşluğun görsel olduğunu düşünürdüm ama bu daha çok hissetmekle ilgili. Benim merak ettiğim fizik kurallarıyla oynarsak ne olacağı.
Unutma, rüyacı sensin. Bu dünyayı sen yarattın. Ben özneyim. İnsanları ben yerleştiririm. Sen de bilinçaltımda konuşabilirsin. Bu öznenin beyninden bilgi çektiğimiz yollardan.
En küçük bir fikir bile, mesela dünyan gerçek değil gibi bir şey, basit sıradan bir düşünce bile her şeyi değiştirir.
Sona doğru beni ölüm döşeğine çağırdı. Güçlükle konuşuyordu. Ama bütün gücünü kullandı. Bana son bir şey söylemek için.